Antarktika'dayız. Ee, buraya geliş nedenimiz yer manyetik alanının özelliklerinin e, Horseshoe Adası'ndaki kayaç topluluklarından e, özelliklerinin ortaya çıkartılmasını amaçlıyoruz. Farklı yaşta, farklı e, jeolojik özellikli kayaçlar Horseshoe Adası'nda e, bunlardan paleomanyetik örnekler alarak yer manyetik alanının hem zamansal değişimlerini bu kayaçlar üzerinden e, ortaya koymaya çalışacağız. Hem de tektonik açıdan Horseshoe Adası'nın jeolojisinin oluşumunu ortaya koymaya çalışacağız. İki tane büyük motivasyonumuz var bu çalışmada. Bilindiği gibi yer manyetik alanı dünyamızı bir kalkan gibi koruyarak güneşten ve uzaydan gelen radyoaktif ışımaları canlı, e, yeryüzündeki yaşayan canlı cansız tabiatın sürdürülebilir olması açısından e, kalkan görevi görerek e, hayatımızı bir nevi, dünyanın hayatını bir nevi idame ettirmesine e, olanak sağlıyor. Bu manyetik alanın zaman zaman şiddetinin azalması ya da yükselmesi bu güneşten gelebilecek zararlı etkileri bir nevi bazen zayıf dönemler olabiliyor, bazen kuvvetli dönemler olabiliyor. Bunlar geçmiş jeolojik dönemlerde de zaman zaman yer manyetik alanın azalması ve yükselmesi de o dünyamızda yaşayan canlı üzerin, canlılar üzerinde etkisi e, önemli. E, bu açıdan bu adayı oluşturan, Horseshoe Adası'nı oluşturan değişik yaşlardaki kayaç topluluklarından alınacak örnekler sayesinde geçmiş dönemlerde de bu manyetik alanda böyle bir zayıflama ya da kuvvetlenme olup olmadığının ortaya çıkartılmasını e, amaçlıyoruz. Motivasyonumuzdan bir tanesi bu. İkinci motivasyonumuz da bu kayaçlar bir nevi e, bir mıknatıs e, özelliği içerisinde barındırabiliyorlar. E, bu kayaçlardan alınacak küçük silindirik paleomanyetik örnekler e, laboratuvarlarda ölçülerek o anki yer manyetik alanının yönünü bir nevi pusulanın işte kuzeyi göstermesi gibi kayaç içerisinde de bir pusulamız var. Bu pusulanın da bir yönü var. Bu yönünü biz e, laboratuvarlarda hassas e, manyetometrelerle ölçerek e, bulmaya çalışıyoruz. Ve şu anki yer manyetik alanın yönünden olası farklılıklar nelerdir? Hangi yaşta, hangi yönde e, farklılıklar ortaya çıkıyor? Ve bunların işte değişik yaştaki kayaçlarla da harmanlanarak e, bir nevi e, tektonik oluşumuna e, ışık tutmaya çalışacağız. Kısaca e, Horseshoe Adası'na gelmemizin iki önemli nedeni e, işte manyetik yönden hem zamansal değişimlerini ortaya koymak, e, bu zaman içerisindeki manyetik alanının değişimlerini ortaya çıkarmak, hem de kayaçları inceleyerek, farklı yaşlardaki kayaçları inceleyerek adanın ve etrafının tektonik, jeolojik oluşumuna ışık tutmaya çalışmak. İki büyük amacımız var.
Şimdi e, jeolojideki en eski yöntemlerden bir tanesi e, yönlü örnek ismi olarak yönlü örnek alıyoruz arazide. E, bunun için normal bir pusula kullanmamız gerekiyor. Önce pusuladaki e, kuzey güneyi kayacın üzerine işaretliyoruz. Neresi kuzeye geliyorsa ok yönü, neresi güneye geliyorsa ok yönü. İki tarafa kuzeye güneye işaretledikten sonra bunun bir de e, eğimi ölçülmesi gerekiyor. Eğim hangi tarafa ise e, şu taraftan göstereyim. Şöyle bir önce bir hayali bir yatay çiziyorum. Yatay. Onu dik doksan derece kesecek şeklinde bir eğim yönü. Bu da seksende eğim miktarı. Yani seksen derece eğimli bir e, kayadan örnek aldığımı bu bana söylüyor, gösteriyor. Ben şimdi bu yönlü örneği e, normalde paleomanyetik örnek için e, aldım. Normalde ben bunu küçük küçük delikler e, açmam gerekiyor ama şu anki e, matkap sistemim buna çok e, müsaade etmedi. Çok sert bir kaya. Çok da zorlamak da istemedim başka yerlerde örnekleyeceğim için. Şimdi biz bunu e, laboratuvara götüreceğiz. Bu pozisyonu, şu an doğadaki pozisyonunu e, bu şekilde ayarladıktan sonra laboratuvarda kendimiz üzerine küçük küçük delik açacağız ve oradan örneklerimizi oradan alacağız. Bu benim bugünkü altıncı örneğim. E, H R S Horseshoe altı nolu artı noludaki lokasyondaki örneğim olarak e, şimdi ben bunu defterime e, kaydedeceğim. Resmini çekeceğim doğadaki ve bu şekilde e, Türkiye'ye ulaştırmaya çalışacağız.